Türkiye'de AKP ümmetçi bir anlayışla bir politika gidiyor şu anda. Türkiye'de baktığımız
Ben ilkel bir anlayış diyeyim. Siz ümmetçi diyorsunuz, ben ilkel diyeyim.
zaman evet, yani bir ümmetçi anlayış var. Şimdi bakıyorsun mesela bir Kürt sorunu var Türkiye'de. Ama Güneydoğu Anadolu bölgesinde baktığımız zaman o bölgede yaşayan Kürt kökenli Türk vatandaşları ağırlıklı olarak %80'i neredeyse oyunu AKP'ye verir. Ve çünkü onlar da dindarlardır. %20'lik bir kesimi de şu anda oradaki BDP, şimdiki HDP oyunu verir. Aslında bu HDP oy veren geçmişte de aslında CHP oy veren veya SHP oy veren bir kesimdi. Şimdi Kürt açılımı diye bir açılım var. Siz o bölgeyle ilgili bir iyileştirme nasıl olabilir? Veya AKP'nin bu gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Ben tabii AKP'nin yani Türkiye'deki sırf Kürt problemiyle ilintili olarak değil, genel Türkiye'nin gidişatını felaket, faciaya gidiyoruz yani, iç harbe gidiyoruz. Gayet açık. Ve bunu görmemek için enayi olmak lazım. Yani bir felakete gidiyor Türkiye.
Evet.
Dünyada yalnızlaşmış, zenginleştiğini zannederek fakirleşiyor. Halk tabakaları birbirlerinden hızla kopuyor. Parçalanmaya gidiyor.
Bölünme var değil mi?
Korkunç bir şey. Yani Türkiye tarihinde daha önce görülmemiş bir felakete doğru gidiyor Türkiye. Yani dediğim gibi ben bunu bir tek işte Selçuklu döneminin sonlarına benzetiyorum.
Hı hı.
Yani orada da bunu sağlayan Baycu'dur.
Ne çıkar sonuç? Yani bir bölünmeye gidiyor, bir bölünme var, ayrışma var, ötekileştirme var.
Valla onu şimdiden şeyden kestirmek çok zordur ama yani Türkiye'nin
Hepsi var yani. Buradan yeni bir şey çıkar mı?
bu kütlesini muhafaza ederek devam etmesi çok zor gözüküyor. Çok zor gözüküyor.
Evet, peki.
Yani Türkiye bir parçalanmaya gidiyor ve bu parçalanmanın da çok dostça olacağını zannetmiyorum.
Çok tehlikeli bir soru.
Yani dediğim gibi yani çok tabii.
Yani iç çatışmaya gidecek kadar bir tehlikeden bahsediyorsunuz siz.
Evet. Çünkü yani toplumun kültürü müsait değil bunu dostça taşımaya.
Yani bir Çekoslovakya olmaz yani.
İnanılmaz bir cahil.
Çek-Slovak ayrımı gibi olmaz.
Efendim tövbeler tövbesi yani.
Evet.
Neyle mukayese ediyorsunuz yani? Değil mi?
Tabii Afganistan dediniz, daha ne diyebilirim değil mi yani?
Yani burada Afganistan olur.
Evet.
Afganistan olur. Yani korkunç olur. Korkunç ve yani o olduğu zaman da biz çok hayretler içinde kalacağız.
Peki
Biz nasıl böyle olduk diyeceğiz.
iş işten geçecek.
Buna bir hayır ama buna verilecek cevap basit. Hep böyleydiniz.
Ha bir dakika. Evet.
Değil mi? Hep böyleydiniz kardeşim. Şimdi işte ilk defa fırsat doğdu bu hale gelmeye.
Bir röportajınızda Kürt açılımla ilgili veya Güneydoğu sorunuyla ilgili olarak diyorsunuz ki oradaki çözüm iktisadidir diyorsunuz, kültüreldir diyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Açar mısınız?
Yani bugün Cilo Dağları bir şey gibi olursa, efendim Matterhorn'un yanındaki İsviçre'nin köyleri gibi olursa, oraya millet kayak yapmaya giderse, orada güzel lokantalar olursa, Ayrılayım mı ayrılmayayım mı diye kimse düşünmez. Çünkü para kazanmaya bakacak.
Bravo. Ekonomik kalkınma herkesi mutlu eder.
Tabii yani yalnız ekonomik kalkınma değil. Bak bu aynı zamanda kültürel olarak iç içe geçme demek.
Kültürel de katkı. Tabii.
Yani Avrupa'dan adam gelecek, ya burası biraz daha ucuz, ben kayağımı burada yapayım diyecek. St. Moritz'e gideceği yerde, Zermatt'a gideceği yerde, efendim Cilo'ya, Yüksekova'ya gelecek.
Ne güzel söylüyorsun.
Ha, Yüksekova'daki adam işte hediyelik eşya satacak.
Kulağa hoş geliyor.
Efendime söyleyeyim araba kiralayacak. Efendime söyleyeyim kar pisti işletecek. Lokanta çalıştıracak. Efendime söyleyeyim mesela diyecek ki Babil lokantası. Akat spesiyaliteleri.
Ne güzel.
Değil mi? Efendim bir bakacaksınız diyecekler ki efendim bizim atalarımız Medlerdi. Med Müzesi.
Gerçekleşemez mi bu gerçek? Ya.
Gerçekleşir tabii, gerçekleşir ama bugünkü Türkiye'nin kültür düzeyiyle gerçekleşemez.
Hı? Ama siyasileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok değerlendi.
Bizi yönetenleri.
Yok. Aile bile yönetmemeliler.
Aile bile yönetmemeli.
Bir aileyi dahi yönetmemeliler. Hiçbirisi. Hiçbirisi.
Peki biz bunları seçiyoruz.
Evet. Onun için de müstahakız. Ben onu diyorum ya. Bakın herkes bu seçim neticelerini bana soruyordu. Ya ne bekliyorsun falan.
Hı hı.
Dedim minimum %46. AKP minimum %46 alır. Aldığı zaman da senden.
Size bir yerlerden bir kamu araştırması, kamuoyu araştırması mı geldi?
Hayır efendim, gayet basit ya. O kamu araştırması yapılalı 80 sene olmuş. Sakarya Meydan Muharebesi'nde cephede kaçanların yüzdesi %46.
Hmm.
Büyük taarruzda cepheden kaçanlar.
Bakın, çok önemli bilgi.
Ha, şimdi bu ne demek?
Çok önemli bir bilgi.
Bu ne demek? AKP'ye oy veren hain mi? Hayır. Cepheden adam niye kaçıyor? Çünkü siz bu adamı ikna edememişsiniz bunu. Yaptığı işin önemini. Senin buraya hayatını vermen önemlidir. Anlatamamışsınız.
Gelecek için önemlidir.
Anlatamamışsınız bunu. Bu adam çocuğunu dahi düşünemeyecek düzeyde. Çünkü bakmış babası cephede ölmüş. Kendisi cephelerde sürünmüş. Hep de yenilmiş. Hep de kafasına vurulmuş.
Hani vardır bir hikaye. Adamın 7 tane oğlu var. Her seferinde padişah bir oğlunu askere istiyor ama her seferinde biri ölüyor. En son diyor ki padişah hani bana güvenerek savaş açma diyor yani.
Yani değil mi? Yani şimdi bu adamlar bu felaketi sürekli yaşamışlar. Hiçbir şey öğrenememişler. Dünyadan bir haberler.
Evet.
Padişahları Almanın aklına uyup cihad ilan ediyor. Ulan ilk kurşunu atan Mekke Şerifi. Dam üstünde saksan yani.
Ya hocam şimdi biz evet.
Benim Adil eniştem vardı. Yemen'de savaşmış. Filistin'de savaşmış. Yahu diyordu din kardeşlerimiz bizi perişan etti diyor. Çünkü siz oraya ulaşamamışsınız ki. Sizin oraya gönderdiğiniz vali Arapça bilmiyor.
O yüzden mi Türklerle Araplar birbirini sevmezler denilir?
Tabii cehalet, tabii cehalet. Yani adamları yönetememişsiniz.
Bakın bugün dünyanın sorunlu bölgelerinin bir haritasını yapın.
Evet.
Değil mi? Başlayalım. Balkanlar diyelim.
Orta Doğu'ya kadar gidin.
Kırım diyelim. Orta Kuzey Afrika'ya gitmez mi? Cezayir, Tunus, Mısır.
Osmanlı'nın yönettiği yerler.
Efendim Osmanlı haritası çiziyoruz. Dikkatinizi çekerim.
Evet.
Değil mi? <clears throat> Perişan etmişsiniz 600 yıldır. Peki hani bunları perişan ederken biz bey gibi yaşamış mıyız? Hayır. Türk'ü de perişan etmiş.
Anadolu nasıldı?
Bir felaket, sömürge.
İlkel bir yaşam mı vardı?
Son derece bakın Ahmet Haşim'in yazdığı bir mektup var 1919'da diyor ki Anadolu insanı bir kere sağlıksızdır.
Oraya gelmek istiyorum ben de. Ne diyor?
Karınlarında hepsinin şeyler vardır, parazitler vardır. Efendime söyleyeyim bunun diyor yarısı frengilidir. İşte %5'i hasta, yani tüberkülozdur.
Hastalıklı.
Anadolu insanı mayalı ekmek yapmayı bilmez. Doğru.
İlkel bırakmamış yani dediğim gibi.
1900 evlerine bakın. Leylek yuvasına benzer. Anadolu insanı diyor o kadar sağlıktan uzaktır ki bir Anadolu kasabasına gittiğinizde diyor iç bükey bir aynadan bakıyor zannedersiniz. Sakatın, topalın o kadar envai çeşidi vardır. Çünkü bakılmaz bu insanlara. Bakılamaz. En küçük şey, küçük bir kaza, bir hastalık sakat bırakır. Bir yara izi bırakır. Ya bir uzvunuzu kaybedersiniz, ya bilmem ne olur.
Tabii.
Bir facia. Atatürk'ün devraldığı Türkiye. Taş devri.
Böyle bir Türkiye. Böyle bir Anadolu.
Taş devri. Bakın taş devri, taş devri.
Evet ben.
Tamamen de işte o mektubunda Ahmet Haşim diyor ki Anadolu'nun diyor tek vasıtası kanıdır diyor.
Oh evet.
Kanı nedir bilir misin diyor. Hayvanın diyor ciğerine yapışıp ona işkence eden bir alettir. Bak. Şimdi bu durumdaydık biz.
Evet.
Niye biz bu durumdaydık kardeşim? Gayet basit cehalette.
O zaman diyorsunuz ki yani 600 yıldır dünyaya hükmettiği iddia edilen Osmanlı kendi öz evlatlarına,
Kendine bile hükmedemiyor ya. Kendine bile hükmedemiyor. Osmanlı'nın ilgilendiği tek şey var.
ama bir kesim hala işte bu ümmetçi anlayışla Osmanlı'yı tekrar
Cehalet kardeşim şimdi diyor, bilmiyor ki.
ona ya da yanlış aktarılıyor.
Osmanlı'yı bilmiyor.
Evet.
Bilmiyor ki Osmanlı'yı. Osmanlı'yı çalışsa bilse bambaşka şeyler düşünecek Osmanlı. Yani Osmanlı'yı gidin Timur'a sorun ya. Ta 15. yüzyılın başı, ilk başı.
Evet.
Yani adam yerine koymuyor. Bizim yerlere göklere koyamadığımız Yıldırım Bayezid'i adam yerine koymuyor.
Doğrusu. Tarihte bizim bildiğimiz şeylerdi ama bu tabii aktarılmıyor. Peki.